Siz bunlarla mı atacaksınız? Ben bunları vuruyorum ama.
Ya vur vur sen de atalım diyorum senle ben 2 vs 2 de. Yayındasın ya içerik olur. Aldım kür. Warrior'dan vursana Maris'le. Aldım kür.
2 vs 2 atıyorlar şu an.
Vur vur Warrior'a vur Zeynep. Devam et Warrior'a. Prest'e git. Prest'e git. Devam et Prest'e. Aldım ben sana kür. Prest'e git. Prest'e git Zeynep kaçma.
Ama DB'liyim.
Tamam sıkıntı yok. Git sen tutarım ben. Devam et.
Gel bu tarafa doğru gelelim. Bize kimse dalmasın.
Atak kırmalıyım.
Aldım ben sana. Sana çevirdi aldım kür. Devam et çıkma çıkma. Warrior'a hazır ol. Zeynep.
Evet.
Dön Warrior'a 2'ye de. Git bir daha Warrior'a vur.
Des attım.
Git bir daha Warrior'a vur. Devam et Warrior'a. Devam et. Prest'e dön. Prest'e devam.
Atak kırmalıyım.
Aldım sana. Devam et Prest'e. Prest'e devam et. Dön Warrior'a. Prest'e dön. Prest'e dön. Tamam Prest'e. Aldım sana kür. Çıkma. Attım tekini.
Gel izleyelim VS'yi.
Aldım kür. Deste. Ver çıkma. Dön Warrior'a. Vur kız. <laughs> Tamam bitti.
Kafam bitti.
Sana çevirecek.
İnşallah
Asiller. Git Prest'e git. Prest'e git.
Ben de masırlıyım.
Attım sana tekrar. Devam et Prest'e. Devam et. Maris'e de. Devam et. B'ye geleceğim. Devam Prest'e. Oğlum buna başkası dışarıdan kür atıyor ya. Bir tane daha Prest var bunlarda ya. Ölü
Aa
Bir dakika.
gözüküyor.
gördüm.
Neresi?
Aa orada. Kür atıyor.
Neresi?
Gizlice.
Şerefsiz.
Ona gidip kessenize kanka.
Bana kür
Şerefsiz sen.
Onun yanına gel.
atar mısın?
Sen nereye saklanıyorsun?
Aldım sana kür.
Bırak onu bırak. Bırak bize onu.
Devam et Prest'e.
Bırak bırak. Bırak.
Maris'te.
Bıraksana.
Oğlum düştüm bağırmayın.
Adam kür atıyor bak 10K da attı.
Oğlum bıraksana.
Devam et Prest'e Zeynep.
Lan parti 10 atıyor. Bırak adamı.
Atak kırmalıyım.
Tamam, sıkıntı yok alacağım ben sana.
Al kendi okanı.
Devam et sen Prest'e. Alma. Devam devam çevireceğim ben. Devam et Prest'e. Geldim yine. Devam et Prest'e. Aldım sana kür. Salma Prest'e salma.
Olacak eli düşse.
Bırakma. Devam devam Prest'e devam.
Warrior hazır ol. Sana çevirdi aldım.
Yanlışlıkla şey istemem yok mu?
Nasıl bu? Pres'e gitsene. Pres'e git.
Kafa yok.
Var.
Aldım sana.
Çeto PM var.
Beslersin. Warrior hazır ol. Tekne at. Dön Warrior'a.
Evet.
Dön Warrior'a.
Öldü.
Oh be, sonunda vs bitti.
Bekle bekle.
SC'm bitiyor.
Git bir daha Warrior'a. Git bir daha Warrior'a.
47 kill yaptı.
Ya kalkan takıyor. Beklesene. Pres'e git.
El düştü. Ölecek, bir daha düştü. Bir daha düştü. Öldü. Eli düştü.
Zeynep çözdün sanki 2 vs 2.
Ben de ev oynamıyorum bu saatten sonra, benim yeni jobum. <laughs>
Ha bunun Şahin'le 2 vs 2 attık ya seninle. Hadi gel. Şahinler geldi.
Ha, bunlar da atacak 2 vs 2. Dur dur, Şahinler geldi.
Gireriz. Bırak sigarada.
Ha, ama adam CC.
CC mi? Bırak bırak. Direkt olsun diye atıyorum ya. Yoksa PK atarız da. Gelsene Zeynep, geldiler bir daha.
Bir daha mı atalım?
Ha.
2-0 mı şu an?
Hmm.
Aa, şu tiplere bak.
İ ile atayım mı VS'yi?
Koş buz, buz koş buz.
İyi de atsana daha iyi.
BP kes Boger Malis'te.
Onda şey var.
İ ile açacağım.
Onda quest kalkan var. Aynı şey.
İlk birliğe başlasana. Birliğe başlasana.
Atlas bana gel. Atlas gel bana şu Priest'e vur.
Ben
Vur.
aldım sana çok. Devam et Pres'te.
Say senin şokuna ya.
Pres'te devam.
Vurdum Malis'te. Oldu. Oldu.
Aldım sana.
Öleceğim ben, öleceğim ben.
Ölmezsin ölmezsin.
Devam et.
Ölmezsin. Çıkma.
Devam.
Ben ölmem. Kime diyorsun?
Ha. Şimdi kafama gelsene kupası vursana.
Sana çevirdi aldım. Devam et Zeynep Pres'te.
Atak kırma.
Dön Warrior'a. Dön Pres'te. Ya bana yandan Malis geliyor ya. Tamam, devam et Pres'te, devam et.
Tut kendini sen. Ben bana çevireyim.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Buradan geliyor bak.
Bana çevirdi. PDS'yim hala.
Bir kılıç silsene Zeynep.
Kızı çok basılı.
Tamam. Pres'te devam et.
Ölecek.
Devam et Preste.
Düşmedi be.
Devam et Preste. D'deyim vur. Aldım Okan. Devam et. Hazır ol warrior'a. Dön. Sabahta. Aldım ben sana tek.
Aa, yanlış bir şey bastım ya. Devam et, devam et.
Git Preste vur. Git Preste vur.
Kılıç. Kılıç var hala.
Preste devam et. Preste devam et. Dön warrior'a. Yanlış craft ölecek. Devam et warrior'a.
Öldü.
Bekle ressin. Bir daha vur warrior'a çabuk.
Kafa basamadım lan.
3-0. 3-0.
Git warrior'a bir daha. Git warrior'a bir daha.
Atmadı o kasını.
Hadi ya PK atın.
Biraz.
4-0.
Bir daha warrior'a hazır. Aman bak.
50 kill yaptı lan. Bir de VS ile yaptı bunu. Bunu kessene. Kes bunu. Kes.
Bekle kalksın gelsin 5 yapalım. Devam edelim.
Ya ben şey istedim orada. Tam Priest'e İ ile vuruyorum ya. Raptor'la Warrior'a dönmek istiyorum da o kadar da şey değilim ya. Robot bir anda Priest'e anladın mı? Bundan vuruyorsun. Bak Raptor'la da Warrior'a çok isterdim.
Raptor'la
Yo ile atak yap. Raptor'a şey Sosta Club var mı?
dur dur Fırat çık kanka.
Selam, hoş geldin Ali.
Nerede bunun warrior gelmiyor mu?
Geliyor galiba. Geldi.
Tamam bek Fırat salsana. Gel şöyle açar Zeynep ya.
5 dakika var SC'ye. Geldim.
Tamam sonra alırız. Tamam git direkt gel. Gel açığa. Öyle gelsin.
Şu Priest ne yapıyor?
Tamam git direkt. Git direkt Prest'e başla ya. Başla Prest'e. Devam et. Devam et Prest'e.
Bu sefer oynuyorum.
Evet, devam et. Prest down. Şöyle kırdı ya. Aldım ben sana. Devam et. Prest'e devam.
Lan Çeto seni kesiyorlar.
Lan öldüm.
Attım tekte. Devam et
Bir de
Allah
Hala
Priest'e.
söylüyorum.
Priest'teyim.
VS'yi durdur.
SC bitti. Bir dakika.
SC bitti. Durayım mı?
Salarsanız beni rezlesene bir.
Benim de 5 dakikası var ama.
Dur bir pustan.
SC basıyor muyuz? Benim 38 saniye.
Full basayım mı full SC aynı anda?
Dur bir dakika pustan SC çekeyim.
Beni rezle.
Abi.
Bankasında vardı onun.
Jota nerede lan? Dur burada.
Gel göster ona. Ağacın arkasında.
Zeynep SC'yi tazelesene. Bas SC'ye bastım ben de.
Sildim ben de bastım.
Bir X'ime girmeyin kanka. VS'de yalnız dikkat edin bak.
VS.
Geldim. Tamam. Bir 3 saniye atayım da anlasın.
1 vs 1 mi atacağım?
HP booster bas ha.
Tamam başla. Git.
Epe booster bas.
Priest'e başla. Priest'e başla. Devam et Priest'e. Priest'e devam. Abi hazır ol orayı da. Dön. Vur kız.
Abi bir dakika.
Aldım ben sana. Ya kalkan takma kanka ama. Bille Priest'e vursana. Priest'e vur. Devam et Priest'e.
Warrior 2 vs 2'de kalkan takılmaz yani.
Warrior hazır ol.
Uçar takar ya.
Dön warrior'a dön warrior'a dön.
Uçar takar çünkü.
2 7 falan. 2 7 adam. Çok iyisin be.
Harbiden 2 7.
Kanka hadi PK'ya geçiyoruz.
Tırnaklar asla gitmez.
Seriden at.
Tamam hadi kes kes.
Elinize sağlık beyler.
Kes.
Sıkıldım artık.
Yine bir şey sildim ya. Şu SC'leri silmesem yine iyi oynuyorum. <laughs> Çeto beni dövecek.
Oğlum niye atamıyorum?
Bırak.